Şş, bana bak. CD'nin Arapçasına ne denir? LCD. <laughs>
Dun, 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 dun.
Tiyatro konuşacağız.
Okay, let's go.
To be or not to be. Stop making drama. You're not Shakespeare. De böyle daha bir İngilizce yapacaksak Peaky Blinders.
Tomorrow. Tomorrow. Tomorrow.
Gördüğüm şey beni tamamen bir bağımlının dünyasına ve yaşadıklarının içine aldı. Fakat yani artık ne kadar işliyor günümüzde yani. Come on. Come on, man. Bir tık abi. Hayır.
Ama siz öyle değilsiniz. Sizin içinizde bir piç kurusu var.
Ve benim bu oyuna puanım 7.1, 7.6, 4.3, 7.5, 8.8. Görüyor musun bunu? Görmüyorum. Görmüyorum. Görme, siktir et.